Selamun aleyküm arkadaşlar.
Oyun seni bekler döner. Lezzet burada, hazır ol der.
Bugünkü videomuzda karşınızdayım.
Tavuk dana fark etmez yer.
Uzun zamandır döner efsanesi çekmedim.
Döner efsanesi bir zafer. Her lokma seni mutlu eder.
Evet, bugün de çekeceğim. Hadi sizi bekletmeden videoya geçelim. Aradan bir ay geçmiş. Bugün de çekesim tuttu tabii. Ayarla. Böyle iyi. Tamam arkadaşlar. Hadi başlayalım. Geçen bölüm nerede?
Duolingo ile dil öğrenme yolculuğuna başla. Uzmanların tasarladığı Duolingo'nun yeni rotası, konuşma, dinleme, okuma ve yazma beceri.
Burayı kesiyorum. Evet arkadaşlar. Geldim. Başlayalım.
Tabii ki.
Birazdan geliyor. Ha. Kendini yakışıklı sanan adam geldi. Ya internet mi? Şu patates bitsin. Hemen gelirim. Hadi hadi oyun. Şunu atalım. Şimdi geçen bölüm galiba kızartma şeyini almıştık. Pek hatırlamıyorum. Bakmadım. Allah kızma kızma. Sen diyete başlayalım. Allah'ım yanacaktı. Al bakayım. Bol pişmiş güzeldir. Şöyle hırsız geliyor. Allah'a korksun. Keselim. Evet. Al. Ver parasını. Kolan da geliyordur bize. Arabik abi geldi.
Tamam. Al. Al. Al al. Al şunu al. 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 Çiğ köfte. Al. Al. Al al. Arap abim. Paramı ver. İyi para verdi ha. Pek iyi olmasa da neyse. Gorilfa. Mağara adam geldi. Dilenci geldi. Sen git git. Ben sana yetişeceğim.
Ne istersen.
Yanacak. Bir daha yakıyordum. Al lan bunu. Kes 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 kes. Kes kes. Bugün bir müşteri daha veremezsek yapamayız. Al. Şu teyzeye vereceğim. Al teyze. Teyze bu kadar çok yeme, dokunur ha. Neyse. Azar azar yiyeyim. İki tane döner. Şu çocuk ver parayı. Al, al ver lan parayı. Heh. Oh. Bitirdik.
انتهى اليوم.
Almayacağım 100 TL'yi. Dükkana girelim. Şu an arabileceğimiz tek şey görünüşe göre bugünlük alabileceğimiz tek şey sos. O da
Dönerin içine biraz nar ekşisi. Çok iyi bir kola makinesi. Bardakları daha hızlı doldurur.
tabii
Dönerin içine biraz nar ekşisi koymak onu daha da lezzetli yapar.
nar ekşisi alabiliriz ama 400 TL toplamamız lazım. Yani o kadar toplayabilir miyiz? Gördüğünüz az önce nasıl topladıysak toplarız. Başlayalım. Bir dakika var. İyi.
Arkadaşlar ben ilk başlarda keseceğim. Zaman doluyor. Evet arkadaşlar, geldim. İlk başları kestim çünkü uzun sürüyor. Videoyu uzatmayak nedenle. Uzatınca zaten. Şu ilk bölümde şu bıçağı almamız çok güzel oldu ya. Yürü. Emmi, o kadar içeceğe ne yapacağım? Bir tane döner yiyor. Tamam. Al bakayım. Gel. Bağırma, bağırma. Gelecek şeyim. Bak bekle. Sabretmeyi öğren. Al.
Ne istersen.
Meyve suyu. Ver, al, ver paramı. Bak kafanı kırarım. Masada bir şey olmasa bile geliyor. Ne aç gözlü bir şey. Döner çarsa daha kalkar. Şimdi 100 TL ya. O size yetişmek çok zor. Bağırma, bağırma, bağırma bana.
Hemen geliyorum.
Al. Yürü git. Al. Teyze sana yetişemem. Vallahi teyze özür dilerim. Bugünlük kapatıyoruz hadi. Hadi yürü. Şu 100 TL'yi alsam mı?
Helium. The day is over.
100 TL'yi alıp geliyorum.
El día ha terminado. La journée est finie. O dia acabou. Der Tag ist vorbei.
Evet arkadaşlar. Paramın yetmediğini öğrendim. Ben de duraklatıp bir maç attım. Evet alalım. Şimdi. Evet. Nar ekşisi hayırlı olsun.
Dönerin içine biraz nar.
Evet, bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Hadi bugün burada bitirelim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir dahaki Döner Efsanesi videosunu istiyorsanız bu video en az 4 like atın. Hadi sağlıcakla kalın, hoşça kalın.